Japonya'nın kırsalında yağmurlu bir günde Ichigo, annesiyle eve yürürken nehir kenarında beyaz elbiseli bir kız görür. Kızın neden tek başına orada olduğunu merak edip yanına koşar. Annesi arkasından bağırarak onu durdurmaya çalışır ancak kız aniden arkasını döner ve Ichigo bayılır. Uyandığında annesinin ölümcül şekilde yaralandığını görür. Kadın oğlunu korumaya çalışırken o gizemli kız tarafından saldırıya uğramıştır. O kız aslında intikam peşindeki bir ruhtur. Yıllar sonra Ichigo genç bir adama dönüşür. Ruhları görebilme yeteneğine alışmış ve onlara yardım etmeye başlamıştır. Bir akşam okuldan eve geldiğinde odasında garip bir kadın görür. Kadın, Rukia adında bir ruh koruyucusudur. Ichigo'nun onu görebilmesine şaşırır. O sırada Rukia karanlık bir varlığın yaklaştığını hisseder. Ichigo hemen aşağı iner, ailesine koşar. Kız kardeşini korku içinde bulur, ardından duvarlar patlayarak yıkılır ve devasa bir el kız kardeşini Ichigo'nun gözleri önünde sürükleyip götürür. Ichigo dışarı fırlayıp kardeşini kurtarmaya çalışır ama karşısına dev bir canavar çıkar. Hiçbir şey yapamadan bir darbeyle yere savrulur. O anda Rukia saldırıya geçip kılıcıyla yaratığı keser ve küçük kızı Ichigo'nun üzerine düşürür. Rukia, bu yaratığın Hollow adı verilen kötü bir ruh olduğunu, Ichigo'nun yüksek ruh gücü yüzünden buraya çekildiğini söyler. Konuşmaları bitmeden yaratık tekrar saldırır. Kafasını fırlatarak Rukia'ya hücum eder. Kadın saldırıyı savuşturur ama ağır şekilde yere düşer. Karşılık vermek isterken Hollow onu yakalar ve ağzında enerji toplamaya başlar. Rukia büyü kullanarak kendini kurtarır, yaratığı havaya fırlatır ama kendisi bir arabanın üstüne düşer. Ichigo yanına koşar, Rukia'nın ağır yaralandığını görür. Kadın, hayatta kalmanın tek yolunun kendi ruh koruyucusu gücünü Ichigo'ya aktarmak olduğunu söyler. Onu kılıcıyla delmesi gerekir. Yaratığın yeniden saldırdığını gören Ichigo, başka çare kalmadığını anlayarak kabul eder. Rukia kılıcıyla onu deler ve gücünü aktarır. Yaratık saldırıya geçtiği anda Ichigo bir anda ortaya çıkar. Artık o da bir ruh koruyucusudur. Tek darbeyle yaratığın kolunu koparır. Hollow öfkeyle saldırsa da Ichigo onu ortadan ikiye biçer ve yaratık yok olur. Ertesi sabah Ichigo her şeyin bir rüya olduğunu sanır ama duvardaki büyük deliği görünce her şeyin gerçek olduğunu anlar. Ailesi ise geceyi bir kamyon kazası sanmıştır. Ichigo okula gittiğinde şaşkına döner. Rukia yeni öğrenci kılığında sınıftadır. Rukia onu kenara çeker, konuşursa öldüreceğini söyleyerek uyarır. Sonra açıklama yapar. Artık ruh toplumuna dönememektedir çünkü tüm gücünü yanlışlıkla Ichigo'ya aktarmıştır. Gücünü geri almadığı sürece hiçbir Hollow ile savaşamayacak ve bu dünyada mahsur kalacaktır. Rukia özel bir eldiven takarak Ichigo'ya doğru atılır ve ruhunu bedeninden ayırır.
Ona devasa kılıcını verip gücü tekrar kendisine aktarmasını ister. Ancak ritüel başarısız olur. Ichigo'nun ruh enerjisi o kadar güçlüdür ki aktarımı engeller. Gücü geri almanın tek yolu Ichigo'nun eğitimle güçlenmesidir. Aksi halde bedeni bu sürece dayanamayacaktır. Fakat Ichigo bu fikre karşı çıkar, tek isteği normal hayatına dönmektir. O akşam eve döndüğünde dolabında Rukia'yı bulur. Kadın gidecek yeri olmadığını söyleyip orada kalmaya karar verir. Ichigo ondan çıkmasını ister ama Rukia reddeder ve kaderini kabullenmesi gerektiğini söyler. Tam o anda babası içeri girer, bir kadının sesini duymuştur. Oğluna yumruk atıp dolabı açar ama içeride kimse yoktur. Babası ona kızar, eve kadın getirmemesini söyler ve çocuk sahibi olmanın masraflarından yakınır. Ertesi gün Rukia Ichigo'yu eğitmeye başlar. Ancak Ichigo kılıcı doğru dürüst tutmayı bile beceremez. Rukia ona tahta bir kılıç verir ve kendo öğretmeye başlar ama Ichigo kılıcı rastgele savurur, tek bir isabet bile sağlayamaz. Bu sırada kırmızı saçlı bir ruh koruyucusu olan Renji, kaptanı Byakuya'ya Rukia'nın izini kaybettiklerini bildirir. Rukia'nın ruh enerjisi tamamen kaybolmuştur. Bu, gücünü birine devrettiği anlamına gelir. Byakuya Renji'ye onu bulmasını emreder çünkü bir ruh koruyucusunun gücünü bir ölümlüye vermesi ağır bir suçtur. Gece okuldan dönerken Ichigo birinin kendisini takip ettiğini hisseder. Seslenir, çık ortaya der. Renji şaşırır. Bir insanın onu görebildiğini fark eder. Rukia'nın yerini sorar ama Ichigo onu korumak için bilmiyormuş gibi davranır. Renji sinirlenip kılıcını çeker ve saldırır. Tam o anda gökyüzünden bir ok Renji'nin başının üzerinden geçer. Renji saldırıyı keser ve geri çekilir. Bu da Ichigo'ya kaçma fırsatı verir. Ichigo eve dönüp olanları Rukia'ya anlatır. Diğer ruh koruyucusunun kim olduğunu sorar ama Rukia sadece tek şey söyler. Eğitimine devam et, yoksa seni kesinlikle öldürürler. Ertesi gün Ichigo gözlüklü bir adamla tanışır. Adı Ishida'dır ve o da Ichigo'nun bir ruh koruyucusu olduğunu bilmektedir. Adam tıpkı Ichigo gibi özel güçlere sahip olduğunu söyler. Çünkü o Kunshi adlı bir kabilenin soyundandır. Bu kabile ruh koruyucuları tarafından neredeyse tamamen yok edilmiştir. Ishida gücünü göstermek için ruhsal enerjisinden bir yay oluşturur ve dün gece Ichigo'yu kurtaran kişinin kendisi olduğunu açıklar. Ardından kabilesinin intikamını almak için Ichigo'ya meydan okur fakat Ichigo savaş teklifini reddeder. Bunun üzerine Ishida şehirdeki Hollow'ları ortaya çıkarmak için özel bir yem hazırlar. Rukia kötü ruhların yaklaştığını hisseder ve Ichigo'ya gelir. Onu yeniden ruh koruyucusuna dönüştürür çünkü şehirdeki masumları koruyabilecek tek kişi odur. Parka vardıklarında Ichigo, daha önce kurtardığı bir çocuğun ruhunun dev örümceğe benzeyen bir Hollow tarafından kovalandığını görür. Kılıcını çekip saldırıya geçer ama yaratık çok hızlıdır. Ichigo'nun darbeleri boşa çıkar, sürekli kaçmak zorunda kalır ve kısa sürede yorulur.
Hollow onu havaya fırlatır ve yere çarpar. Tam öldürücü darbeyi indirecekken yaratık bir anda ikiye bölünür. Gelen kişi Renji'dir. Renji hızla Ichigo'ya yönelir, olağanüstü bir hızla hareket edip kılıcını boynuna dayar. Ichigo karşı koymaya çalışsa da Renji onu bir darbeyle ağaca fırlatır ve yüzüne attığı tekmeyle etkisiz hale getirir. Tam son darbeyi vuracakken Rukia araya girer. Ona durmasını söyler. Fakat bu söz Renji'yi daha da öfkelendirir. Bir insanı neden koruduğunu anlayamaz. O anda karanlıktan Kaptan Byakuya çıkar. Rukia'ya dönüp onun abisi olduğunu söyler. Kız kardeşine Ichigo'daki gücü geri almasını ve gerekirse onu öldürmesini emreder. Ancak Rukia bunu reddeder. Masum bir insanı öldürmeyi kabul edemez. Çünkü bu duruma Ichigo'yu kendisi sürüklemiştir. Byakuya kardeşinin inatçılığını görünce ona bir şans verir. Bir sonraki dolunaya kadar gücünü geri almazsa Ichigo'yu kendileri öldürecektir. Rukia hemen Ichigo'yu insan bedenine geri döndürür, özel otlarla yaralarını sarar. Fakat Ichigo umutsuzdur. Aralarındaki güç farkı çok büyüktür ve artık ne yapacaklarını bilemez. Zamanla Rukia, Ichigo'nun hiçbir zaman tam anlamıyla hazır olamayacağını anlar. Özellikle son savaşta aldığı yaralardan sonra riskli bir plan yapar. Abisi Byakuya'ya gidip bir anlaşma teklif eder. Ichigo yem olarak kullanılacaktır. Böylece Grand Fisher adlı dev Hollow ortaya çıkacaktır. Rukia bu yaratığı kendi elleriyle öldürüp işlediği suçu telafi edeceğine söz verir ve abisinden Ichigo'nun hayatını bağışlamasını ister. Ancak Byakuya kız kardeşinin isteğini reddeder ve sadakatini sorgular. Renji de Rukia'ya kızar, Ichigo'nun kurtarılmaya bile değmeyecek bir insan olduğunu söyler. Tam o anda Ichigo ortaya çıkar. Rukia'yı takip etmiştir. Tartışmayı durdurmalarını ister. Grand Fisher'ı kendisinin öldüreceğini, tek şartının Rukia'nın özgürlüğü olduğunu söyler. Renji saldırmak ister ama Byakuya onu durdurur ve anlaşmayı kabul eder. Çünkü Ichigo'nun bu savaşta öleceğini düşünür. Ichigo ve Rukia yoğun bir eğitime başlar. Ichigo bu kez gerçekten kararlıdır. Rukia'yı korumak ve kendini kanıtlamak ister. Kısa sürede büyük ilerleme kaydeder, ruh enerjisini kontrol edip silah gibi kullanmayı öğrenir. İzleri takip ederek Grand Fisher'ı bulurlar. Yaratık Ichigo'nun annesini öldüren küçük kıza dönüşür. Yani ikisi aynı varlıktır. Ichigo öfkeyle ruh koruyucusuna dönüşür, kılıcıyla yaratığın dokunaçlarını kesip kalbine saplar. Ancak bir anda annesinin görüntüsünü görür. Darbesinin ona zarar verdiğini sanır. Bu, Hollow'un yarattığı bir yanılsamadır. Rukia tam zamanında müdahale eder ve Ichigo'yu ölümcül bir saldırıdan kurtarır. Yaratık gerçek formuna bürünür. Devasa, korkunç bir canavara dönüşür. Ichigo annesinin intikamını almak için öfkeyle saldırır. Savaş şehir merkezine taşınır. Grand Fisher önüne gelen her şeyi yıkar, binaları parçalar ve insanları savurur. Her hamlesiyle şehirde büyük bir yıkım yaratır. Ichigo yaratığın saldırılarından kaçmak için var gücüyle koşar ama dev dokunaçlar peşini bırakmaz.
Sonunda yakalanır, yaratık pençeleriyle onu ezmeye çalışır. Tam o anda havadan gelen bir ok yaratığa saplanır ve Ichigo kurtulur. Okun geldiği yöne baktığında Ishida'yı görür. Artık o da savaşta onların yanındadır. Ishida çevik hareketlerle saldırılardan kaçar, art arda ruhsal enerjiden oklar fırlatır. Ancak Hollow bunları kolayca savuşturur. O anda Ichigo fırsatı yakalar, hızla ileri atılır ve yaratığın altından geçerek kılıcıyla derin bir kesik atar. Fakat bu saldırı yaratığı yaralamak yerine daha da öfkelendirir. Gökyüzünü sarsan bir çığlık atar ve etrafı dev bir hortum sarar. Hortum Ichigo'yu ve Ishida'yı savurur. Ichigo rüzgardan korunmak için bir otobüse sığınır. Ancak yaratık onu bulur ve dışarıdan saldırır. Dev pençeleriyle otobüsü kavrayıp havaya kaldırır. O anda Ishida yaratığın gözüne nişan alır ve bir ok fırlatır. Ok tam isabet eder, Hollow acıyla kükreyip deliye döner. Yaratık öfkeyle otobüsü parçalarken Ichigo bunu fırsata çevirir. Yukarıdan atlayıp kılıcını yaratığın kafasına saplar. Kafayı ikiye ayıran bu darbe annesinin intikamını almasını sağlar. Hollow acı içinde bağırır, yere yığılır ve yok olur. Rukia hemen Ichigo'nun yanına koşar, iyi olup olmadığını kontrol eder. Ichigo yorgun ama gülümseyerek onun endişesine karşılık verir. Tam her şey bitti derken Renji aniden belirir ve Ishida'yı arkadan bıçaklar. Anlaşmaya rağmen Ichigo'yu öldürmeye gelmiştir. Byakuya da belirir ve Rukia'ya son bir şans verir. Ichigo'yu öldürmesini ister. Bir ruh koruyucusu asla bir insanla dostluk kurmamalıdır der. Ancak Rukia, kardeşinin baskısına rağmen Ichigo'yu öldürmeyi reddeder. Bu inadı Byakuya'yı öfkelendirir ve Renji'ye ikisini de yok etmesini emreder. Renji hızla Ichigo'ya saldırır. Ichigo hem kendini hem de Rukia'yı korumak zorundadır ama Renji'nin saldırıları ölümcül derecede hızlıdır. Ichigo sürekli savunmada kalır, sonunda güçlü bir darbeyle arabaların arasına savrulur. Ancak artık Renji'nin hareketlerini görebilmektedir. Bu da ikisini ilk kez eşit hale getirir. Ichigo toparlanıp yeniden saldırıya geçer. İkili art arda kılıç darbeleriyle çarpışır, Ichigo savunmada kalırken Renji'nin gücü onu zorlar. Renji bir kez daha güçlü bir darbe indirir ama Ichigo bu defa karşılık verir, onu geri iter ve tekme atarak sendeletir. Renji öfkeyle ayağa kalkar ve sert bir darbeyle Ichigo'yu havaya savurur. Ardından gerçek gücünü göstermek için kılıcı Zabimaru'yu ikinci formuna geçirir. Zincirli, yılan gibi uzayan silahını Ichigo'ya doğru fırlatır. Ichigo var gücüyle kaçmaya çalışır ama saldırıdan kurtulmak neredeyse imkansızdır. Renji sonunda onu yakalar, bir bez bebek gibi fırlatır ve arabaların yığınına çarptırır. Hemen ardından dev bir aracı alıp Ichigo'nun üstüne fırlatır. Patlamayla her yer alevlere bürünür. Renji, Rukia'ya yönelip son darbeyi indirmek üzereyken alevlerin arasından Ichigo çıkar. Herkes şaşkına döner.
Ichigo ayakta durur ve kararlılıkla konuşur. O kadar kolay yenilmem. Ardından hızla Renji'ye saldırır, darbelerini savuşturur ve tek hamlede kılıcını paramparça eder. Adamının yenildiğini gören Byakuya öne çıkar, Renji'ye geri çekilmesini emreder. Ichigo, Rukia'yı korumak için kaptana doğru koşar ve kılıcını savurur. Ancak Byakuya bir anda ortadan kaybolur, arkasında belirir ve Ichigo'nun kılıcını iki parmağıyla durdurur. Ichigo yeniden saldırır ama kaptan inanılmaz bir hızla hareket eder. Kılıcıyla Ichigo'nun karnını yarar. Ichigo yere yığılır. Byakuya uzaklaşmadan önce Ichigo son bir kez ayağa kalkar, kılıcını kaldırır ama kaptan yine anında karşılık verir ve onu yere serer. Fakat Ichigo yine ayağa kalkar, kaptanın kolunu tutar ve nefes nefese "Bu iş bitmedi" der. Byakuya öfkesine yenilir. Bu kez Ichigo'yu kendi elleriyle öldürmeye karar verir. Kılıcını kaldırdığı anda Rukia araya girer. Ichigo'yu uzaklaştırır, onu kurtarmak için değersiz bir insanmış gibi davranır. Yüzüne vurur, kalkmasına izin vermez. Soğukkanlı görünmeye çalışsa da gözleri doludur. Artık bıktım senden derken aslında onu koruyordur. Rukia kardeşine döner ve teslim olacağını söyler. Ruh toplumuna döneceğini, yaptıklarının cezasını çekeceğini belirtir. Artık kimsenin ölmesine gerek yoktur. Ardından Ichigo'nun kılıcını alır, ucunu göğsüne dayar ve onu kendi bedenine saplar. Böylece Ichigo'nun tüm gücünü geri alır. Etraf bir anda bembeyaz olur. Ertesi sabah Ichigo uyanır. Hiçbir yarası kalmamıştır. Sanki yaşananlar bir rüya gibidir. Okula gider, arkadaşlarını görür ama içinde bir boşluk hisseder. Masasına oturur, defterini açar. Sayfanın köşesinde Rukia'nın el yazısı duruyordur. Ichigo hafifçe gülümser. Rukia artık gitmiştir ama bıraktığı izler hala oradadır.